Her cuma olduğu gibi Üsküdar Üniversitesi Kurucu Rektörü Psikiyatrist Profesör Doktor Nevzat Tarhan'la birlikte olacağız. Ee, bu hafta kanser haftası dolayısıyla programlarımızın bir kısmını ve ana temasını kansere ayırıyoruz ve bu haftada, bugün de daha doğrusu kanser hastalığında psikolojik iyi oluş ve manevi rehberliği e, Nevzat Hoca ile değerlendireceğiz. Şu anda Sayın Tarhan telefon hattında. Nevzat Hocam e, merhaba. Sesim geliyor mu Nevzat Hocam? Sanırım sesim şu anda kendisine ulaşmıyor. Arkadaşlarımız e, deniyorlar. Bu arada dediğim gibi bugün kanser haftası dolayısıyla dün itibarıyla konuklarımızı e, bu ağırlıkta, bu tema çerçevesinde seçmeye çalıştık. Dün iki, iki ayrı konu başlığıyla değerlendirdik. Birincisi kansere genel anlamda, makro anlamda baktık. Türkiye ve dünyada kanseri değerlendirdik. Bugün de Nevzat Hoca ile birlikte e, manevi manevi e, bütünlük, e, psikoloji ve kanser arasındaki ilişkiyi de işleme fırsatı bulacağım zannediyorum. E, şu anda telefon hattımızda mı Nevzat hocamız? Alo. Evet, şu anda kendisine ulaşmaya çalışıyoruz. Çünkü kendisi şu anda bir e, bir toplantıda, sanıyorum bir e, seminerde. Biz bir ufak müzik arası verelim ardından. E, hazır mı Nevzat hocam? Nevzat hocam. Alo.
Alo. Evet.
Merhaba hocam. Sesim geliyor mu size?
Merhaba Hakan Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun. Sizin sesiniz çok net geliyor. Benimki geliyor mu size?
Tamam, tabii geliyor, şu an sorun yok.
Peki. Ee, hocam moralin çok önemli olduğu sürekli söylenen hastalıklardan bir tanesi kanser ki e, bütün hastalıklarda moral birinci sırada olması gerekiyor e, bana kalırsa. Kanser hastalarında sık rastlanan psikolojik rahatsızlıklar neler diye açalım isterseniz.
Tabii e, kanser hastalığı e, kronik hastalık en çok e, böyle bilinen, e, korkulan bir hastalık grubu. Yani kronik hastalıklar içerisinde e, kan, kan, hastalık var, kanser, K O A H, kronik akciğer solunum yetmezliği olan hastalık. Diğeri de böbrek hastalığı, diyaliz gereken hastalıklar. Bu kronik, pek, pek çok kronik hastalık var ama bunlar çok kişide, yani şu anda tıbbın tedavisiyle ilgili e, çok, e, birçok diyelim bir, bir gripal bir durum olduğu zaman, başka bir şey olduğu zaman e, tıp çok iyi sonuçlanabiliyor ameliyatta. Düzelebileceğini kişiler bildiği için o, ona yükledikleri anlam farklı oluyor. Ama kansere yüklenen anlam, bir K O A H diyaliz hastalığında böbrek yetmezliğine yüklenen anlam çok farklı.
Doğru.
Onlar ölümü çağrıştırıyorlar hemen. Düzelmeyeceğini çağrıştırıyorlar. El ve yani hayatının birçok konforunu kaybedeceklerini, bedeni rahatlarını kaybedeceklerine ilgili ciddi ve kaybediyorlar da gerçekten. E, hastalar yaşam kaliteleri çok bozuluyor.
Bu hastalıklar ruh sağlığını çok olumsuz etkiliyor. Bu nedenle bu gibi hastalıklar olanlara dünyada e, yapılan e, bir yöntem var. Manevi destek programları yapılıyor. İşte kişinin talebine göre manevi destek programları yapılıyor. Bununla manevi derken burada e, ma, mana, manevi kelimesini e, doğru anlamak gerekiyor. Yani böyle bir, ha,
Evet, ben de onu soracaktım. Yani psikolojik mi yoksa manevi derken başka bir şeyi mi kastediyoruz?
tabii, tabii ikisi de aslında geliyor içine ama mana, manevi kelimesi madde görünen ve beş duyuyla algılanan gerçeklerle ilgili, manevi de görünmeyen ve beş duyuyla algılamadığımız gerçeklerle ilgili. Bu manevi kelimesi mana kökünden geliyor, anlamsal demek aslında.
Hı hı, hı hı.
Anlamsal demek. Yani bir, herhangi bir şeyin anlamsal boyutuna bakabilmek. Şimdi deftere, kitaba bakıyorsunuz. O kitabın yazıları çok güzel yazılmış. Kitap, kağıt çok kaliteli kullanılmış. Bu gibi kağıdın e, nasıl yazıldığı ile ilgili, ne kadar güzel e, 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 düzenlendiği ile ilgili bilgi. Ama anlamsal boyutu kitabın içindeki yazdıklarının anlamı oluyor. Bu iki, ikisini karıştırmamak gerekiyor. Şimdi bu e, kronik ölümle ilgili, hayatın sona ermeyle ilgili e, konularda yani insan hayat, yaşama gibi görünen kısımlar değil, görünmeyen konular da sorgulamaya başlıyor. Çünkü insanda sadece, e, sadece diğer canlılarda olmayan bu yani, anlam arayışıyla ilgili zihin üstü genden söz ediliyor şu anda. Diğer hiçbir canlıda anlam arayışı yok. Bir köpeğin hayal dünyasına baksanız, anlam dünyasına e, kemik, kemik vardır ama insanın anlam dünyası herkese şahsa göre değişen.
Hı hı. Doğru.
Yani bu nedenle anlam arayışı böyle durumlarda anlam arayışına giriyor insanlar böyle ağır hastalık durumlarında. O anlam konularda da kişi hayatın anlamını yapacak şeyler bulursa kronik hastalıklara daha iyi baş edebiliyor. Ama e, ölümün ölümü açıklama getiren bir anlam gerekiyor. Ölümü açıklama getiren, insanı tatmin eden, ikna eden, ölümden sonraki belirsizliği gideren bir anlam arayışı neredeyse insanı en iyi o tatmin ediyor.
Hocam doğru söylüyorsunuz da şimdi bu noktada tabii şöyle bir sıkıntı e, var.
Orada da e,
Sonuçta ölümden sonra yaşama inanmak bir itikat meselesi. Bu itikat yoksa siz bunu yani hani vermek, zorla vermek hele hele bir insana e, böyle bir kriz anında ne kadar mümkün bilmiyorum.
tabii
Hani nasip olmuşsa kendisi zaten rahatlatıcı bir şey o ama e, değil mi? Yani o anda sen manevi silahla teçhiz olmamışsan öncesinde, sonra o anda oluyor mu?
tabii
Kendinden geliyor olabilir bazen ama.
Tabii şimdi burada kişi eğer bu konuda hakikati arama eğilimi varsa, hakikati arama eğilimi varsa kişi bu durumlarda şeyi, mevcut bilgilerinin dışında düşünebiliyor. Kutunun dışında düşünebiliyor.
Hı hı.
Ve bu durumlarda ya peki ben öleceğim, öldükten sonra ne olacak diye sor, sorgulamaya başlıyor. Bunun bir örneği şeyde yaşanmış. Fransa, Mitterrand vardı, Fransa Cumhurbaşkanı biliyorsunuz.
Hı hı.
O şey olduğu zaman kanser hastalığı oluyor görevdeyken, prostat kanseri ya ilerlemiş de hastalık ve şeye e, ürologlar muayene ediyorlar. E, altı ayda bu ölüm e, gerçekleşir. Yani şu andaki bilimsel bilgilere göre açıkça söylüyor. Biliyorsun o şeyde direkt söylenir gerçekler budur diye. Onun üzerine peki o altı aydan sonra ben ne olacağım diyor. O bizim işimiz değil efendim diyorlar üroloji tıpçılar.
Hı hı. Yani.
Öyle değildir diyorlar. O zaman bu, bu konuya kendisi de şey yani aslında e, Tanrı, Tanrı tanımaz bir yaşam felsefesi var. Louvre Müzesi'nin önüne e, şey Mısır piramidi yaptırmış birisi. Yani antik çağa inanıyor, dinlere inanmayan birisi.
Evet.
Onun üzerine kitap yazılıyor onunla ikna etmek için, yani onu e, sorusuna cevap bulmak için ölümden sonra ne olacağım diye, ölümden sonra zaman kırılması olacak, başka boyuta geçeceksiniz gibi bir kitap yazılıyor, veriyorlar, yazıyorlar fizikten hareketle bir kitap yazıyorlar.
Ha.
Yani ve bu şu anda bilimin şu anda menziline girdi artık. Yani özellikle iki bin yirmi iki yılında, yani geçen sene üç tane fizikçi, e, kuantum fizikçisi kuantum dolanıklıkla ilgili e, Nobel ödülü aldılar. Kuantum dolanıklık ne demek? Geçmiş ve gelecek aynı zamanda var demek. Kuantum bilinç anlaşıldı. Kuantum bilinçte geçmiş ve gelecek aynı zamanda var. Yani öldükten sonra insan sadece enerji bandını değiştiriyor. Şu anda yaşadığımız salınım ve titreşim e, ile yaşıyoruz.
Hı hı.
Yani şu anda madde diye bir şey yok aslında. Sadece elektromanyetik iplikçiler var. Maddenin en sonuna gidilmiş şu anda Planck e, sayısı, e, kuantumun e, en şey küçük hesabını yapan Max Planck, Almanya'da enstitüsü var. O en küçük sayıyı buluyor, ondan sonra kuantum çıkıyor ortaya. E, ondan sonra kuantumdan sonra da çıkıyor, hesaplanabilir oluyor her şey. E, her, hesaplanabilir olduktan sonra insan e, ölüm ve ölümden sonrasıyla ilgili artık bilimin menziline girdi. Bu nedenle şu anda biz öldükten sonra hayat yok diye kanıtlanamaz. Kanıtlanamayan, kanıtlanamayan her şey de bilimin menzilindedir.
Hı hı.
Ölümden sonra hayat yok, Tanrı yok diye bir bilimsel kanıt sunulamadığı için bu konu inanç konusuna e, bırakılmış ama bu böyle durumlarda e, düşünce laboratuvarı gerekiyor. Düşünce laboratuvarı da akıldır. Akıl yürütme yöntemleriyle. Şu anda aklımızı kullandığımız zaman ölümden sonraki hayatın olması matematiksel aklımıza göre gerekli. Biz görmüyoruz şu anda, bunu beş duyuyla kanıtlayamıyoruz ama e, teorik fizikle anlay- anlayabiliyoruz. Teorik biyolojiyle anlayabiliyoruz.
Teorik fizikte biliyorsun M R'ı çıkaran teorik fizikte. M R şu anda ete kemiğe bürünmüş cihaz ama e, bunu ilk bulan, ilk olması gerekir diye bulan e, teorik fizik oldu.
Hı hı.
Bu nedenle ölümden sonraki hayat bilimsel olarak şu anda e, en en kuvvet, en yakın, akla en yakın ihtimal öldükten sonra başka bir enerji bandında olmamız, başka bir hayat olması. Kuantuma göre zaten insan yok olmuyor. Sadece şey değiştiriyor.
Peki şimdi
Mekan değiştiriyor. Daha şey bir alana geçiyor.
e, hocam siz çok iyi duymuyorum.
Alana geçiyor. Bu neden bu insan için böyle bir durum oldu. Düşündüğümüz zaman
Evet. E, ben de zaten hattan düşmesini bekliyordum Nevzat Hoca'nın. Çünkü e, bir müzik arası verelim, rahat rahat bağlanalım Nevzat Hocamıza.
Sen yağmuru çok seven küçücük şey. Ben kendine geç kalan bir kadın. Beni sevmesen de görmesen de hayat sürerdi yine. Ama kendimi sevmezdim şimdiki kadar.
Beni seçmesen de, yok desen de ateş yanardı yine. Ama gülmeyi bilmezdim şimdiki kadar.
Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan. Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan.
Sen kalbime denk gelen küçücük şey. Ben kendini aşk sanan bir adam.
Beni sevmesen de, görmesen de hayat sürerdi yine. Ama kendimi sevmezdim şimdiki kadar.
Beni seçmesen de, yok desen de güneş doğardı yine. Ama gülmeyi bilmezdim şimdiki kadar. Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan. Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan.
Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları.
Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan. Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan. Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan. Birden geldin aklıma, yakıverdin ışıkları. Hayret ettim kalbime bazen mutluluktan.
Sayın Nevzat Tarhan şu anda bir e, kongrede olduğu için bulunduğu noktada telefonun çekip çekmemesi zaman zaman sorun olabiliyor iletişimde. Bu yüzden biz bir müzik arası verdik ve tekrar kendisine bağlandık. E, Sayın Tarhan, sesim geliyor mu?
Geliyor. Şu anda iyi, yerimizi değiştirdik. Daha iyi çekiyor herhalde.
Harika, harika.
Evet.
Şimdi hocam ilk bölümde şunu konuştuk. Ee, kanser hastası, tabii ölümcül durumda olan bir hastadan bahsediyoruz diye altını çizelim. Ee, teselli gerektiği zaman manevi bir teselli ihtiyaç olabiliyor, hasıl olabiliyor. Bunu da bilimle de açıkladınız ama e, adı üstünde bu işin huzur kısmı, teselli kısmı, bir de iyileşme kısmı var.
Evet. Evet.
Yani iyileşme kısmındaki psikolojik sağlamlık ve bütünlük hastalığın seyrini nasıl etkiler hocam?
Tabii bu e, hastalığın seyrini etkileyen en önemli bu dediğiniz konu insanın psikolojik ihtiyaçlarıyla ilgili. En önemli psikolojik ihtiyaç yapılan çalışmalar da var. Mesela İskandinavya'nın yaptığı bir çalışma var. İskandinavya'da yaşayanlarla Afrika'daki yaşayanlar üzerinde iki ayrı örneklemde, iki ayrı evrende yapılan çalışmada e, insanın en en büyük psikolojik ihtiyacı nedir diye araştırılıyor. İki örnekte yani bu ünlü olmak, zengin olmak, çok şeye sahip olmak mı, mutlu olmak mı? En, en çok neye ihtiyacı var? İki örneklemde de insanlar en çok mutlu olmayı daha çok
Hı hı.
yani psikolojik
Evet, yine sesimiz gitti. Ee, alo.
Alo, sesim geliyor herhalde.
Ses gitti hocam. Sesiniz bir gitti de o yüzden e, durdum.
Şu anda evet.
Devam edin lütfen. Ben söyleyeceğim size.
Tamam. Şu, yani iyilik, iyilik bilimi olarak geçiyor şu anda.
Hı hı.
Mutluluk bilimi olarak geçiyor. Bu bilim well-being olarak tanımlıyor. Bu insanın en, en büyük psikolojik ihtiyacı. Bu ihtiyaç kronik hastalıklarda, böyle ağır hastalıklarda daha çok artıyor kişinin. Moral gücü, çünkü bu insana hareket veren moral gücü, maneviyat gücü olarak da belirlenen bir güç, yaşam enerjisi kişinin. Yaşam enerjisini aldığı zaman, e, elinden düştüğü zaman motivasyon da düşüyor kişinin. Kendini harekete geçirme kabiliyeti de düşüyor. Onun için moral ve motivasyon genellikle insanın moral gücü varsa, yani yaptığı işe, yani hayata anlam katabiliyorsa, böyle durumlarda motive kendini harekete geçirecek bir gerekçesi oluyor. Mutlu olabiliyor kişi yaptığı işte. Böyle durumlarda kendini harekete geçirebiliyor. Şimdi hasta olan bir kimse böyle bir durumda buna daha çok ihtiyaç hissediyor. Yani en çok telkine açık dönemdir ağır hastalık. Çünkü insanın teselliye ihtiyacı, anlam arayışına olan ihtiyacının en yüksek olduğu dönemde. Böyle dönemlerde eski yaklaşım hastalıkla savaş veya ölümle savaş tarzında. İnsanın kontrol edemeyeceği, gücünün yetemeyeceği şeylerle savaşması acı çekmesidir. O halde bu yöntemde şu anda yeni bilimsel yaklaşımda bu hastalıkla birlikte yürü.
Evet. Savaşma mantığı e, doğru bir mantık değil diyoruz. Yani kavram olarak da doğru değil. Değil mi? Evet. Şu anda yine sesimiz yok. Bugün evet hattan da düştü. Bugün anladığım kadarıyla e, Nevzat hocamızla nazar diyelim. Her e, cuma bağlanıyoruz. Bugünkü bağlantımızı noktalıyoruz. E, kendisine düzgün veda edemedik ama biz onu daha sonra yapacağız.